Hayatımda hep bir şey değiştirmeye karar verdim. Önce kendimi, sonra ailemi, sonra çevremi, sonra ülkemi. Gördüm ki aslında her şey meğer önceden değiştirilmiş. Kendim değiştirilmiş, ismim farklıymış. Ailem değiştirilmiş, ailem farklıymış. Çevrem değiştirilmiş, çevrem farklıymış. Ve ülkem çoktan değiştirilmiş, dönüştürülmüş, kapana kısılmış.
Biz ormanların kralıyız aslanım. Kimse çakala verecek canımız yok.
Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı, Irak, Suriye'de, İsrail'de özel operasyonlar yaptı. Gladio ile savaştı. Dış istihbaratların örtülü operasyonlarına büyük darbe verdi.
Devlet yeri geldi de hesabını sorar.
Sen de verirsin.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım.
Ne sen ne de bir başkası bana hesap soramaz. Haddini bil.
Daha henüz haddimin kıyısına bile gelmedim. Haddimi aşmaya karar verirsem karşımda böyle konuşamazsın.